Şirin görüntüsünün dışında bildiğiniz kurt gibi davranışları var. Mesela deminki duruşu, kardeşi Lady'ye yemek konusunda baskınlık kurmaya çalışırken ki görüntü bildiğiniz kurtların hareketlerini yapıyor. Şirin mi baskın, Lady mi baskın, onu şu an söylemek doğru olmaz ama Lady'miz gümbür gümbür geliyor arkadaşlar. Lady gerçekten çok güzel olmaya başladı. Kulakları hakkında yazıyorsunuz. Kulaklarını kışın. Şu an değil. Lady baksana da kuyruk muyruk çevirme, yapı, kas, iskelet yapısı gerçekten güzel olmaya başladı. Biraz Şirin'e karşı sessiz duruyor ama bazen yemek konusunda boğuşuyorlar. Boğuştukları zaman baskınlık kuruyor. Ama Şirin Şu an gördüğünüz gibi yemekte baskınlık kuruyor. Ama boğuş olduğu zaman da Lady karşılığını fazlasıyla veriyor. Enteresan yani. Aylardır beraberler. Şirin ben baskın olacağım, benim sözüm geçecek diye gördüğünüz gibi Lady'ye baskınlığını kuruyor. Lady de maşallah güzel bir köpek oldu. Aslında bu tasta var, şuradaki tasta var, buradaki tasta var. Lady gelip bu tasta yiyor, Şirin oraya bırakıyor, geliyor Lady'nin yanına. Bak, Lady de sessiz sessiz hırlıyor. Tam bir kurt. Ağzı, boynu. Şey yazılmıştı geçen. <laughs> Antika acaba gidip daha da kurtlarla çiftleşmesin diye. Şirin gerçekten enteresan bir şekilde kurt davranışları sergiliyor. Fırlama geldi.
İncime de 41 kere maşallah. Acayip gelişimi iyi, erkek köpek gibi. Çok baskın. Ne oldu? Şirin. Ne oldu kızım? Fıstık. Ne oldu kızım abi? Boğazına ne takıldı? Dur. Dur. Heh. Geçti mi? Bak Lady anası gibi öyle uyanık kapının arasından böyle sıyrılıp kaçıyor. Nereye gittiler? Zao! Birazdan gelirler. Bak direkt Zao'nun yanına. Bak bak bak. 7.65. 7 bela ya. Bak direkt gidecek, ona bulaşacak. Antika o kadar uyanık ki bazen gerçekten sinirlerimi bozuyor. Şöyle kapıyı açıyorum daha parmağımı koymadan Antika sıyrılıp kaçıyor. Antika yani bu köpekleri anneye çıkarmayacağız olayı var ya arkadaşlar. Antika bize çok çektirecek belli ki. Yani inanamazsınız. Kapıyı açtığınız anda sıyrılıyor böyle. Cin mi peri mi anlamadım gitti. Davuşki'nin gene tepesi asabı bozuldu. Ulan diyor ne çektim be diyor Azat senden. Zao ne istiyor senden? He? Azat bu senden ne istiyor oğlum? Nedir aranızdaki mevzu nedir? Geçen boğuştunuz, Azat unutmuyor değil mi? Azat belalı. Azat çok belalı.
Eyvallah ettirene kadar uğraşıyor. Ama Zalo boğuştuğu zaman pis boğuşuyor arkadaşlar. Bunu façada görmüştük. Zalo bildiğiniz façayla boğuştu. Tabii sonunda faça yol aldı ama yani boğuşunca boğuşuyor faça. Bak bak şunlar da keyfe bak bak. Bak görüyor musunuz İnci'yi? İnci çok fena olacak ya. <laughs> Gelin bakayım buraya. Gel, gel, gel. İnci hep boğuşma üzerine. İşi gücü boğuşma üzerine. Aferin benim kızıma. İnci geldi kavuştu vallahi hepsine. O fıstığım benim fıstığım. Akıllım benim akıllım. Azat nasıl gidiyor? Bizim Çılgın Wolf ve Sultan durumu iyi. Bir yerdeler. Yani bir espri yaptım bugün yer diye de yemez yani arkadaşlar. <laughs> Şimdi böyle takılırlar burada. Böyle ben sevdikçe Wolf. Heh, Wolf da bize yanaşmaya başlar. Gel Wolf gel. Wolf'un o şeyi atlatması lazım. Şöyle şey Piton'un olayını bir atlatması lazım. Dediğim gibi bir aylık süreç yani böyle 2 dakikada olacak işler değil. Oh yıldızıma bak ya. Kalem kalem. Şu var ya kalem böyle kalem. Yan yanalar, durumları iyi. Fıstığımın aşısını da yapacağım. Oh benim fındık. Kedi karma yapacağız. Sonra beşli karma yapacağım ona. <laughs> Nasıl da seviyor beni. Nasıl da beni seviyor. Sen var ya çok güzel olacaksın biliyor musun? Sen çok güzel olacaksın. Wolf. Wolf büyüdü biraz. Wolf gel. Gel. Wolf gel. Gel oğlum. Gel. Wolf gel. Wolf gel oğlum yanıma. Gel. Tamam. Bak görüyor musunuz? Yavaş yavaş. Arkadaşlar olmaya başladı. Wolf gel oğlum. Tamam. Fındık. Wolf'la aran iyi mi? Seni üzüyor mu? He? Sen de çok güzelsin. Çok. Sen çok güzelsin. Sen bu yaşta böyleysen sen büyüyünce sana alem hasta olacak. Hasta. Wolf gel oğlum. Wolf gel. Gel. Wolf. Gel. Tamam. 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 Wolf. Heh. Aferin oğlum. Bakın bakın bakın. İşte böyle. Zamanla arkadaşlar. Yani bir aylık sürenin sonunda daha iyi olacağını düşünüyorum. Şu yarasına bakayım. Kurtlanmalar görünmüyor. Aferin oğlum. Gel.
O ilacın kokusuna ilaç şey yapmayacaktır. Yani gelmeyecektir. Heh. Bak bak şuna, bak şuna. Fıstığıma bak. Wolf. Oo, işte böyle bak. Görüyor musunuz? Zamanla bu daha güzel bir hale gelecek. Wolf arkadaşı. Tamam oğlum, gel tamam. O piton, o şerefsiz hayvanı tuttu, korkuttu. Tamam oğlum benim. Tamam, tamam. Wolf tamam. Paşam benim. Aferin oğlum. Aferin Wolf. Aferin benim Wolf'uma. Gördünüz mü? Aferin benim Wolf'uma. Oh, oh, oh. İzleyicilerimiz işi biliyor. Sultan'la beraber koy dediler içeriye. Bak böyle. Gördün mü? Wolf'la. Gerçi bu eşşoğlu eşek sevgiden anlıyor mu bilmiyorum da. Anlıyordur herhalde. Oh, oh. Tamam. Tamam. İşte bu. İşte olay bu. Aferin Wolf'uma. Heh. İşte bu. Tamam. Şimdi bak yemekleriniz de burada. Tamam mı? Wolf. Aferin benim Wolf'uma. Heh. Akıllı Wolf. Aferin benim. Aferin benim Wolf'uma. Şu şeyini çıkarayım dur. Zincirini çıkarayım dur. Biraz riskli olabilir. Gel Wolf. Gel oğlum gel. Tamam hırlama oğlum gel gel. Gel şu zincirini çıkarayım. Gel. Wolf. Tamam. Paşam. Hayır tamam oğlum bak. Çok sıkıştırınca şey yapıyor. Tamam. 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 Şunu çıkarayım mı? Aa, işte öyle yapma. Wolf şunu çıkarayım dur. O zinciri çıkarmam lazım oğlum. Tamam mı? Çıkarayım mı? Dur. Tamam, ah ısırabilir beni şu anda. Çok ürkütmeden. Evet işte bu. Tamamdır, daha sakinsin şimdi. Paşam benim tamam. Tamam oğlum benim aferin. Aa, vay. Bak bu ilk arkadaşlar. Bu kadar. Gördünüz mü? Şu zincir şurada dursun. Artık tamam, zincirden kurtuldun Wolf. Paşam benim. Artık zincirden kurtuldun oğlum. Tamam mı? Bugün fazla üstüne de gelmeyeceğim ama bugün güzel bir... Tamam. Tamam paşam. Bugün çok güzeldi bu bak. Çok güzeldi. Seni sevenler de bunu beğenecek. Tamam mı paşam benim? Tamam. Şimdi siz yemeğinizi yiyin. Aferin benim paşam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok sevindim.
Sen bu adamla neden uğraşıyorsun? Onu bir sorabilir miyim? Niye taktın sen bu adamı? He? Zao. Ne istiyorum senden? Seni köye götüreyim mi? Yoş kimi köye götüreyim. Sen burada kalma, tamam mı? Bu eşşoğlu eşek sana bulaşır. Lan küçük ağızlı. He? Ayı. Tosun. Şerefsiz. Sen benim gözümde hala küçüksün, biliyor musun? Sen benim gözümde hala küçüksün. Öf. Dün de aynı hata yaptım. Bugün de üstüme bir şey almadım, donuyorum. Hadi Zao gidelim. Köye gidelim. Bu eşşoğlu eşek sana bulaşır. Boğuşursunuz, tamam mı? Gidek mi? Hadi gidelim. Hadi gidelim Zao. Zao'yu alayım götüreyim arkadaşlar. Çünkü benim gibi boğuşurlar. Zaoşki köye gelsin. Heh, tamam. Zaoşki bir çiftliğe bir buraya, bir çiftliğe bir buraya, bir çiftliğe bir buraya. Bir köye bir çiftliğe, bir köye bir çiftliğe. Herkese hayırlı akşamlar diyorum. Wolf'la ilgili güzel gelişme. Wolf'u elimden geldiği kadar bugün görüyorsunuz. Sultan'ı koyduğumuzun faydasını gördük. Wolf geldi, sevdirdi kendini. Ama ağır abi. Yani öyle hemen yumuşamıyor. Ağır abi. Hani tamam sev diyor. Çaktırmadan da haberi yokmuş gibi davranıyor. Wolf'u biraz sevdik. Wolf sakinleşmeye başladı. Zincirini çıkardık. Çok iyi oldu. Ama şöyle yazılıyor. Yani ne kadar yaparsan yap evcilleştiremezsin. Deneyeceğiz. Bakacağız arkadaşlar. Wolf'u severek, alıştırarak yavaş yavaş yarın öbür gün böyle Wolf'un bizle oynadığı günler gelir mi bilmiyorum ama Wolf'la ilgili mücadele vereceğim. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Videolara destek bekliyorum arkadaşlar. Biz yıllardır bu işi yapıyoruz. Allah'a şükürler olsun. Layığıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. Videolara sizlerin de desteklerini beklerim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.